Merhaba sevgili takipçilerim. dokuz Mart iki bin yirmi üç günlerden Perşembe Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ne kadar kaliteli bir kombi alırsanız alın, bir de montajımız sırasında en önemli dikkat edilmesi gereken husus kombi alt seti dediğimiz, alt bağlantı seti dediğimiz vana takımları tam geçişli olmalı arkadaşlar. Tam geçişler genelde pirinçler tam geçişlidir. Metal olanlar. Bunu plastik kullanıyorsanız şöyle örnek göstereceğim arkadaşlar. Bu iki tane vanamızın ikisi de yirmi beşlik. Bakın bir tanesi çok dar, küçük bu taraftaki. Bizim öbür taraftakiler tam geçişli. Bakın rekorlarımız boru çapıyla birebir aynı. Mesela bu da yirmilik. yirmilik vananın arkadaşlar bakın borudan daha ince. Bu ne demek? Kombimize e, yani giren su basıncımız azalır. Dar olduğu için uzak mesafe, mesafedeki banyodaki sıcak sularımız falan. E, bir de eski tesisatça basınç çok düşük gelir. O yüzden vanalarımız tam geçişli olmalı arkadaşlar. Plastik kullanan arkadaşlar, biz de plastik kullanıyoruz ama bizim vanalarımız hepsi tam geçişlidir arkadaşlar. Plastik kombi alt setlerimiz tamamen tam geçişlidir. Örnek olarak çekiyorum. Metallerde genelde tam geçişlidir ama plastiklerde bakın bu yirmi beşlik vana görüyorsunuz borunun çapını. Bu tam geçişli, rekorlarımız tam geçişli. Bu yirmi beşlik boru. Bu yirmi beşlik vana alt takımını kullanan arkadaşlar o zaman kaloriferin dönüşü zorlanır. Arkadaşlar sondaki petekleriniz ısınmaz. Yani yirmilik ince boruyla çekilmiş kadar e, işiniz kötü olur. O yüzden kombi taktıracak arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Mahmut şu rekoru bir duvara tut kardeşim. Ya da şöyle fark etmiyor. Burada görünüyor zaten. Şöyle yirmi beşlik boru. Yani bu kombi alt setlerimiz tam geçişli olmalı arkadaşlar, bilginiz olsun. Mesela bir yirmilik bir yirmi beşlik borumuz var, görüyorsunuz. Bizim rekorlar tam geçişli ama dediğim gibi bu vana yirmi beşlik, şöyle göstereyim. yirmi beşlik vananın geçişi tam geçişli değil. Bunu size örnek olarak aldım geldim. Tam geçişli olmadığı için. O yüzden şöyle tam geçişli plastik P P R C kombi alt seti kullanıyorsanız kesinlikle tam geçişli olmalı. Hem peteklerinizin iyi ısınmasında hem de şebeke suyunda sıcak suyunuzun daha uzak e, bölgelere daha tazikli gelmesinde. Eğer ki tesisatınız, su tesisatınız demir eskiyse, basıncınız düşüyorsa bu vanalar kontrol edilebilir. İşte e, daha basınçlı gelir. Eğer ki basıncınız düşük olduğunda kombiyi bile ateşlemeyebilir su basıncınız. O yüzden bunlara dikkat edilmeli. Bu vanalarınız tam geçişli olmalı arkadaşlar. Eğer ki dediğim gibi plastik kullanıyorsanız kesinlikle tam geçişli olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın dediğim gibi bir yirmilik yirmi beşlik var. Bunlar bizim kullandıklarımız tam geçişli. Şu iki tane vana şöyle yirmi beşlik bu. Bakın şöyle bir tekrar göstereyim.
Şu yirmi beşlik, yirmi beşlik borumuzu yanına koyalım hemen şöyle. Bakın yirmi beşlik borunun çapını görüyorsunuz. Şöyle. Bunlar tam geçişli arkadaşlar. O yüzden dikkat edilmesi gereken kombinin alt bağlantıları tam geçişli vana olmalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alt takım dediğimiz vanalar, filtreler tamamen tam geçişli olmalı. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz arkadaşlar. Sağlıkla kalın, dostça kalın.